Şeyler var ya. Bak şu dükkanlar var ya, hep çok bunlar genelde yasak.
Güzel mi? Martılar.
Oralar işleri dolu değil. Oralar biraz Burası Xəlvətliyi biraz mənə rast gəldi.
Nasıl? Ha. Nasıl gel?
Bir sahilin qırağı deyil, bir də yer, orada yəni bir dükanlar yazır bağlı.
Hı hı. E, dükkan değil, orası bir bina. Tamam mı?
Ne?
Tarihi bir bina.
Ha,
Ondan dolayı şey yaptılar. Ama bundan sonrası var yani.
Ha, onu diyorum yani.
Dükkan değiller onlar.
Oralar can verir, kapı olsun.
Aha, görür, göreceksen. Var. Ha.
Cami.
Cami. Burada cami çok.
Yokluğum, yokluğum vuracak sizi. Yokluğum vuracak sizi en beklemediğiniz bir anda. Aklınıza, aklınıza ben geleceğim. Hiç, hiç düşünmediğiniz bir anda. Ve soğuk olacak ölümüm. Ve soğuk olacak ölümüm siz duyduğunuzda. Soğuk olacak. Soğuk.
Anlamadan, anlamadan gittiğime üzüleceğim sadece. Üzüleceğim. Anlamadan gittiğime üzüleceğim. Başka her şey, başka her şey yokluk olacak. Bomboş bir hayal, bir hayal, bomboş bir hayal. Ve siz, ve siz kalacaksınız arkamca. Sadece, sadece anılarım. Bu yalnızlık çemberinde sizi size bırakacağım artık. Bu yalnızlık çemberinde sizi size bırakacağım artık. Sizinle, sizinle yolculuğum buraya kadarmış. Buraya kadar. Bu yalnızlık çemberinde sizi size bırakacağım artık. Yaptıklarınızla baş başa. Sizinle yolculuğum buraya kadarmış. Buraya kadar. Buraya kadar. Evet. Bir yıldız daha kaydı aramızdan. Bir dost, bir arkadaş daha kaybettik. Bunu demek çok zor ama bir gerçek. Bir gerçek olay, bir, bir gerçek ki derinliğine gittiğinizde içinden çıkamadığınız zamanlar olur. Düşündürücü bir olaydır aslında. Ben onlara ki bu olayı şahsi olarak bakırlar, onlara deyirəm. Çok yanlış düşünürler. Ee, Siyamek'i bu noktaya getiren sadece şahsi sorunlar değildi. Onun bu hayatla barışmaması değildi.
Bir yönlü bakmayalım lütfen. Son dakika. Bu son görüşümüzdür. Bu, bu vedadır bir dostla. En azından bu an lütfen bir, bir dakika kendi içinizde düşünün. Niye Siyamek bu noktaya geldi diye düşünün. Siyamek'in bu duruma getiren şartlar, noktalar neydi? Acaba niye? Eğer biraz sadık olursanız, gerçekleri görmeye cesaretiniz olursa, bizlerin de bu noktaya gelmesinde suçlu olduğumuzu fark edersiniz. Lütfen özünüzle sadık olun. Niye bu noktalara geldik? Niye bu durumdayız? Niye bu kadar kopuk? Niye birbirimizden aralı? Niye insanlık? Niye vatandaşlık? Niye soydaşlık ve kandaşlık? Sorumluluklarımızı yerine getirmedik bugüne kadar. Niye birbirimize karşı sorumlu davranmadık? Aslında ben eminim Siyamek bu gidişiyle bize bir söz demek istedi. Gerçi yıllardır bu sözü demeye çalışırdı. Gerçi yıllardır yazıyla, zaman zaman danışmayla, zaman zaman küsüp de kendi içine girmekle isyanını göstermek istedi. Ama sorun bizdeydi ki onu anlamadık. En sonunda bence Siyamek, madem böyle anlamıyorsanız dedi, bu sefer başka bir dilden size anlatırım dedi. Ve bu cesareti etti. Bu bir büyük bir cesaret. Bu büyük bir cesaret ister. Ki Siyamek bu cesareti etti. Umarım en azından son, bu son saniyelerde, bu son dakikalarda biraz Vicdanlarınızın önünü tutmayıp da rahat bırakırsınız onu. Dostum, daha diyecek bir şey bulamıyorum. Sadece kendi adıma senden yapmadıklarım için özür dilerim. Özür dilerim Siyamek. Yolun açık olsun dostum. Ve bulamadığın huzuru bulmanı dilerim.